Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Breezeland adlı haritadayız. Bakalım nasıl oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Ben kendi skin'i kendim çizdim arkadaşlar. Azıcık bir yerden aldım. Şu donu falan yoktu. Ben yaptım onu. O benim hakkım. Benden çaldılar. Şaka yapıyorum bu arkadaşlar. Neyse. Aa. Aa. Kırıl DBSG'nin lagına bak. Bugün bir günüm hakkında bahsedeceğiz arkadaşlar. Bir günüm. Güzel bir konu. Belki bugün ikinci video atarım. Bugün 3 video atarsam bunlar olur da o kaç VIP var. Bir tane VIP olsa güzel ya. Yavaş ama ya. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar soba kendi kendine açılmış. Çok garip bir şey oldu. Soba kendi kendine açıldı az önce. Ben kafayı yedim. Soba kendi kendine açıldı. Rotamın arkamda olması çok güzel bir avantaj benim için. Bakalım şimdi ne olacak? Ya takım olmayın ya. Bakalım arkadaşlar. Archer geldi bana. Güzel sevdiğim bir kit. Archer. Adamların götüne sokuşturacağız. Arkadaşlar bugün çok güzel kendi bulduğum bir challenge yapacaktım. Ama vazgeçtim. Bu arada buradan bir şey unuttum. Seti de giyeceğim. Seti çekesim girip beni öldürecekler. Şimdi sonra zaten ok sokacağım artık. Ok veya geldi. Archer geldi. Zaten kit geliyor böyle işte. Bana Archer geldi. Gidiyor musun? Oku sokacağım götünüze. Katniss. GG. Katniss. Katniss attım. Çok güzel Katniss attım yalnız ya.
LBS gidip ilk Katniss'im bu arada arkadaşlar. Aa! Aa, çok kötü. Gelme lan. Gelme lan. Kaç ya. Bilgisayarda oynuyorsak var ya. Senin ben şimdi ta. Ne çıkıyorsun yukarı? Bize bırakmayacağım yukarı. Ben çıkacağım. Ben çıkacağım diye çıktım zaten sen. Ya Katniss. XD, Katniss, Katniss, XD, Katniss. Katniss, XD, Katniss. Arkadaşlar, çok güzel Katniss attık. Katniss, XD, Katniss, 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 XD, Katniss. Za. Za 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 XD. Arkadaşlar, çok güzel Katniss attım. LBS 7 Katniss'im oldu. Katniss, Katniss. Katniss isteyen gelsin valla. Bugün Katniss günüm. Katniss günüm. Neyse arkadaşlar, ben konuya gireyim. Konuştuk zaten. Arkadaşlar, benim bir günüm. Arkadaşlar, uyanıyorum. Hazırlanıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltı bazen yapmıyorum arkadaşlar. Direkt geç uyandığımda kahvaltı yapamıyorum. Çünkü okula gitmem gerekiyor. O yüzden bazen sıkıntı olabiliyor. Ama çok da sıkıntı değil yani bana. Arkadaşlar, işte öyle geçiyor. Sonra da okula gidiyorum arkadaşlar. Servisim beni alıyor. Okula gidiyorum. Ve derslerime ders yapıyorum arkadaşlar. Bayağı derslerim güzel ama bilgisayar yasaklandı arkadaşlar. Ne yazık ki. Artık ben bilgisayardan da video atmayı düşünüyordum ama artık atamayacağım arkadaşlar. Tabletten de çok az. Nadiren. Tabletten de nadiren videolarım gelecektir. Şimdi Katniss Show yapacağız. Gidip Katniss Show'u göstereceğim size. Bayağı bir okum var ve güzel de ok atıyor yani bu server. Server güzel ok çekiliyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Bana Archer kiti gelmeseydi vallahi güzel bir oyun olmazdı. Ama Archer sayesinde bence bekleyeyim burada. Aynen burada bekleyeceğim arkadaşlar. Chestler yenilecek. Şimdi chestler yenilecek. Çok güzel zaten. Attım. Ama oklar abi sıkıntı. Attığımızda geri Mi ya? Sıkıntı. Neyse. Gidelim şuradaki chest'i alalım. Aa, yukarıdaki chest'i almak. Neyse artık boş verelim onu da. Zaten güzel bir şey çıkacağını düşünmüyorum içinden. Ve demir ayakkabı yapacağım. Unutmayalım bunu. Demir ayakkabı yapacağım çünkü lazım. Savaşırken korumamı yani yarım sırtta bir şey. Belki o zırh yüzünden adamı kesemiyorum. Yani arkadaşlar bilinmez bu LBS. Yani adam hacker olur falan. Yapalım biz bir demir botu ya da yapmayacağım. En son yapacağım. Yapacağım da daha değil. Demir bot çıkmaz inşallah. Zincir bot hiç diyemiyorum. Çünkü demir bot yapacağız. Evet, çok güzel bir gün. Mesela hafta sonları ne yapıyorum diye de kısaca bahsedeyim. Mesela hafta sonu gidiyorum. Gidiyorum. Gece uyanıyorum. Sabah uyanıyorum 6'da. Başlıyor video denemesi. Tabii videom benim çok zor çıkıyor. Çok güzel bir şey. Çok zor çıkıyor video. Bu da bayağı sıkıntı zaten. Doğru düzgün video atamıyorum. O yüzden tabletimde kaybolmuştu. O zaman iyice kafayı yemiştim. Gittim bilgisayarda Minecraft'a alışmaya başlamıştım. O yüzden bilgisayarda şu anda alıştım bayağı. Bilgisayarda. Başlattırma. Çok güzel lag oluyor değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar LBS gelmiş şu lag. Bana ne ki, bana ne ki, bana ne ki, bana ne ki. Arkadaşlar çok güzel lag bu arada. Söyleyeceğim, bu videoyu atmak zorundayım. Ay, bu LBS'den bıktım ya. Yemin ediyorum Allah senin belanı versin. Ne anca küfür edince düzelirsin şerefsiz. Allah'ım ya. Şimdi ortaya gidip orayı da alsam bayağı güzel olur. 3 dakika kaldı. Şimdi gidip mal gibi ölmeyeyim. Bayağı psikolojim bozulur ölürsem. O bu adamın seti berbat derecede kötü. Gel buraya sen ya. Kaçabileceğini mi sanıyorsun ben?
Sen benden mi kaçacaksın? Kendisi satırım. Neyse keselim şu arkadaşı. DM 1 1 1v1 kalmak istiyorum. Benim için bayağı güzel olur DM 1v1 kalırsam. Bu. Katniss GG. GG is Katniss. Çok güzel Katniss yedi bu arada arkadaş. Beğendim Katniss yemesini. O gibi gitti Katniss yedi ya. Ama almamış hiç ortayı. Ben gidip ortayı da alacağım. Belki de almıştır ortayı ya. Ortadan bir tane çıkarsa çok mutlu olurum ya. Acaba bundan önceki video çok sessiz oldu. Bayağı konuşmamışım. Ama atmak zorundaydım. Siz de anlayacağınızı umuyorum. Ezan okunuyor. Arkadaşlar ses o yüzden ses geliyor burada. Yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar ezan okunması da güzel. Aziz Allah. Arkadaşlar daha sesim daha az gelebilir şimdi. Kusura bakmayın, bağırıyorum şu anda biraz. Evet arkadaşlar, neyse sesim az gelecek büyük ihtimalle artık. Diamond Sword yaptık. Bence artık yeter. Daha bir şey yapmama gerek yok. Bir dakika, o arkadaşın yerine gideyim bir. Oradaki okları alacağım. Gidip şuradaydı. Şurada olmuştu o hadise. Bakalım. O patates. Patates manyağı Emre. Arkadaşlar ezan dokunuyor. İnşallah artık alırım. Çok sanırım 1v1 kaldık bu arada. Yes. Öldürseydim keşke. Evet, GG's. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.